Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Lahana sarması tarifi veriyorum bugün. Bir büyük boy soğanım var. Soğanlarımı soyup hazırladım. İki de orta boy soğanım. Küp küp doğrayıp soğanlarımızı önce kavuracağız. Pembeleştikten sonra domates sosunu ekleyeceğiz üstüne. Gelişi güzel doğrayalım soğanlarımızı. Kanalımda ayrıntılı bir şekilde lahana sarmam var. Videolarım fırında da yapmıştım. Onu da koymuştum kanalıma. Tenceremize ekledim soğanları. Koydum ocağa. Bir çay bardağı olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Altını yaktım tenceremin. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Tuzunu da koydum. Ağzını kapatalım. Daha kolay kavruluyor, böyle pembeleşiyor. Büyük boy lahanam var benim bir tane. Dörde bölüp aynı şekilde bölmeden de yapabilirsiniz. Büyük tencereniz varsa. Tencereme sığmadığı için ben bu şekilde yaptım. Dörde bölelim. Bu şekilde suyumu koydum ocağa. Domates sosu ekleyeyim üstüne. Salça da koyabilirsiniz. İsteğe bağlı. Domates sosuyla da bir 5 dakika şöyle kavuralım. Yazdan hazırladığım domates sosumu. Lahanayı bu şekilde haşlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum suya. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. 3 bardak pirincim var. Pirincimi de ekledim üstüne. Birer tatlı kaşığı olacak şekilde baharatlarım var. Kimyon, kırmızı toz biber, nane, karabiber ekledim. Birer tatlı kaşığı. Baharat isteğe bağlı. Bu şekilde baş taraflarını kapatmadan sarabilirsiniz. Hiçbir çıkma olmuyor içinde. Fırında da yapmıştım. Onu da koydum kanalıma. Tencerede yapılmış halde var. Öyle de çekip koydum kanalıma. Lahana sarmaları.
Kolay, pratik sarma. Ocağa aldım tenceremi. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Kaynar su ekleyelim üstüne. Tez kaynam pişmesi için. Üzerine çıkacak şekilde suyu ekleyelim. Kontrollü bir şekilde. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşe alalım. Az da domates sosu ekledim. Orasını çekmemiştim. Görüyorsunuz. Sarmalarım pişiyor. Bir o kadar da görüntüsüne göre lezzeti de bir o kadar güzel olmuştu. Sarmalarım pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.